Ay Yıldız Projesi.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Milli Savunma Bakanlığı Ay Yıldız Projesi temel atma törenine katıldı. Yerleşkenin 19 Mayıs 2023'te açılacağını belirten Erdoğan, merkezi bir savunma sistemini bulunduracağız diye konuştu.
Amacımız Cumhuriyetimizin kuruluşunun 100. yıl dönümü olan 29 Ekim 2023 tarihinde bu projeyi tamamlayarak hizmete açmaktır. Ay Yıldız Projesi ile Milli Savunma Bakanlığımızı, Genelkurmay Başkanlığımızı, tüm kuvvet komutanlıklarımızı bir araya toplamış oluyoruz. Burada inşa edilecek binalar en son teknolojiyle donatılmanın yanında çevreye duyarlılığıyla da öne çıkacaktır. Burada her şeyinde itibaren bir defa savunma noktasında da merkezi bir savunma sistemini, müşterek bir savunma sistemini ne yapacağız? Bulunduracağız.
Milli Savunma Bakanlığı ile Türk Silahlı Kuvvetleri'nin karargahlarının aynı çatı altında toplayacak olan projeyle ilgili bilgi veren Erdoğan, düşmana korku, dosta güven veren bir yapıyı burada yapacağız dedi.
Artık Kızılay'ın içerisinde dağınık, sağda solda filan böyle bir Milli Savunma Bakanlığı, Türk Silahlı Kuvvetleri olmayacak. Ya işte az önce ekranda da izlediniz, her şeyiyle, duruşuyla düşmana korku, dosta güven veren bir yapıyı burada meydana getirmiş olacağız. Projeye adını veren hilal şeklindeki yapıda farklı kapasitelerde konferans salonları bulunacak. Ortasında da 23 bin metrekarelik bir tören alanı yer alacaktır. Bölgesinin ve dünyanın yükselen yıldızı Türkiye'nin savunma ihtiyaçlarına cevap verecek bu güzel, bu muhteşem projenin ülkemize, milletimize ve ordumuza hayırlı olmasını diliyorum.
Erdoğan, Türkiye'nin savunma hamleleriyle artık sanayide ihracata başladığını vurguladı.
Telsizimiz yoktu. Amerika telsizlerimize el koydu. Vermedi. Ve askerimiz maalesef telsiz bulamadığı için susturma tekniğini kullanarak savaştı. Ama şimdi artık bunları biz zaten kendimiz yapar hale geldik. Bunların ötesine geçtik. Şimdi İHA'mız var. SİHA'mız var. Şimdi TİHA'mız da var. Ve bunlarla birlikte bundan sonraki süreç savunma sanayinde artık ihraca başladık.